Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amma ba'd. Değerli kardeşlerim, Celal Yıldırım Hoca Efendi Kur'an Ahkam adlı kitabından devam ediyoruz. Konumuz fidye vermek suretiyle kadının boşanması. Bismillahirrahmanirrahim. Ve la yahullu lekum en te'khudhu mimma ateytumuhunne şey'en illa yekhafa alla yuqima hududallah. Fe in khiftum alla yuqima hududallah fela cunaha aleyhima fîmâ iftedet bih. Tilke hududullah fela ta'teduha ve men yeta'adde hududallahi fe ulaike humuz zalimun. Ey kocalar! Kadınlara mehir olarak verdiğiniz herhangi bir şeyi geri almanız size helal olmaz. Meğer ki karı koca Allah'ın evlilik hakkındaki sınırlarını ayakta tutamayacaklarından korkup ümitlerini kesmiş olsunlar. Eğer bu suretle siz de onların ilahi sınırları gereği gibi koruyamayacaklarından endişe ederseniz, o takdirde kadının serbest boşanabilmesi için fidye vermesinde, hakkından vazgeçmesinde ikisi üzerinde de vebal yoktur. Bunlar Allah'ın sınırları, ilahi kanunlarıdır. Onları çiğneyip geçmeyin. Kim Allah'ın sınırlarını aşarsa işte onlar zalimlerin ta kendileridir. Bakara Suresi ayet 229. Aile yuvasının devamında kadının rolü pek büyüktür. O anne olduğunu unutmadığı müddetçe evde mesut bir hayat devam eder. Bir ilim adamının dediği gibi bir başka bir varlığa hayat vermekte dişinin rolü erkeğin rolü ile mukayese edilemeyecek kadar mühimdir. Irkın, diğer bir tabirle neslin idamesi kanunu kadın ruhunun derinliklerine kadar kök salar. Bütün canlı varlıkların dişilerinde birleşmenin mahsulüne karşı bir hürmet vardır. Onu mukaddes tanırlar. Anne sevgisi cinsi sevgiden çok daha derindir. Dişi köpek de dişi arslan da yavrularını vahşi bir cesaretle korurlar. Soyu temiz bir kadın da hayatını çocuklar için vermekten çekinmez. Kadın gayri şuuri olarak beşeriyet henüz beşiğindeyken dokularına ve kanına sinerek derinliklere kök salan bir prensibe uyar. Bu prensip ilahi iradenin ezeli tezahürüdür. Erkekler de bu hususu iyi bilmelidirler. Çünkü kadın ve erkek birbirlerinden farklıdırlar ama birbirlerini tamamlarlar. Onları birbirinden ayıran şey yalnız tenasül uzuvları değildir. Hücreleri, ruhu halleri, hatta kanları bile cinsiyetlerin anatomik ve kimyevi hususiyetlerini taşır. Nesli idame kanunu adeta insan dokularında yazılıdır. O halde sudan sebeplerden dolayı evlilik bağlarını koparmak bu kanuna karşı bir nevi isyandır. Karı koca ikisi de bu hususta çok hassas olmalıdırlar. Bunun içindeki Cenab-ı Allah karı koca arasındaki evlilik bağlarının çözülmemesi, aile yuvasının mutluluk içinde devam etmesi için bir takım sınırlar koymuştur. Onların ikisi de buna saygı göstermekle yükümlü kılınmışlardır. Vebal bu sınırı aşanın üzerinedir. Bugün aşırı insirafa kaçarak şuursuzca İslami sınırların dışına çıkıp evlenenlerin bir müddet sonra soluğu mahkeme koridorlarında aldığı birer vakadır.
Tarla bahçesini satıp veya bir hayli borçlanıp bir takım lüzumsuz zinetler takma hevesi içinde olan koca, evliliğin birkaç günlük tatlılığından sonra borçların bir dağ gibi üzerine çöktüğünü ancak fark edebiliyor. Ve çareyi daha önce karısına taktığı zinetleri satmakta buluyor. Ve işte ilk huzursuzluk fırtınası böylece esmeye başlıyor. Cenab-ı Allah hükmün en uygun ve en güzelini koyandır. Ne ifrat ne tefrit. Bu ikisi arasında bir yol takip etmemizi emrediyor. Nitekim yukarıdaki ayetle kocalara ve karı kocaların muhakemleri durumunda olan yakınlarına ve bu işleri yürütmekle vazifeli olanlara hitap ediyor. Ey kocalar! Karılarınıza vermiş olduğunuz mehir ve benzeri şeyleri geri almayınız. Böyle yapmanız size helal olmaz. Ama kadın kendi arzusuyla almış olduğu mehri kocasına bir yardım olsun diye verirse o takdirde bir vebal yoktur. Ama bu yüzden geçimsizlik had safhaya varır. Boşanmaktan başka çare kalmaz. Kadın serbest boşanmak için hakkından vazgeçerse o halde bunu kolaylaştırmak gerekir. Ayette kocanın mehir olarak verdiği şeyi az bile olsa geri almazsa kendisi helal olmaz cümlesinden kadına ait mal ve eşyadan kadın rızası olmadan alması hiç helal olmaz neticesi çıkar. Demek ki kadın serbest boşanabilmesi için hakkından vazgeçer ve istenileni gönül rızasıyla verirse muhalaa vaki olur. Hanefi mezhebine göre muhalaa nikah mülkiyetini kadının mal vermeyi kabulüne talikan gidermektir. Muhalaanın sebebi karı koca arasında meydana gelen anlaşmazlık ve uyuşmazlıktır. Kadının darılıp anlaşmaması kocası isyan ve muhalefettir. Erkeğin anlaşmaması, karısına bakmamak ve ona bir takım eziyetlerde bulunmaktır. Anlaşmazlık koca tarafından ise karısından bir şey alması tahrim ve mekruhtur. Kadın tarafından ise kocanın alacağı kendi verdiğinden fazla olmamalıdır. Verdiğinden fazla alması haramdır. Anlaşmazlık iki taraftan olursa mal almak mekruh değildir. Hanefi mezhebine göre böyle olmakla beraber mezhepler arasında bir takım görüş farkları vardır. A. Kocanın kendi verdiği mehirden ziyade bir şey alması kendisine helal olmaz. Hükmü Hanefilere aittir. B. İmam Şafii, İmam Malik ve Ebu Sevr'e göre caizdir. Ashab-ı kiram ve tabiinden bir kısmının görüşü de böyledir. C. İmam Ahmet'e göre de fazlası caiz değildir. Tavus, Ata, İshak ve Ensar'dan bir kısımları bu görüşe sahiptirler. Selef ve haleften birçok fakihler kadından bir geçimsizlik zuhur etmedikçe muhaleanın caiz olmayacağını söylemişlerdir. O halde kadının vereceği fidyeyi kocanın alıp onu boşaması helal olur. İbn Abbas radıyallahu anh'a göre de böyledir. Maliki ve Evzai mezhepleri de aynı görüşe sahiptirler. İbn Abdülber'in Abdullah bin Müzeni'den yaptığı rivayette Müzeni'ye göre bu ayet yani muhalea Bismillahirrahmanirrahim. Ve in eradtum istibdale zevcin mekane zevcin ve eteytum ihdahunne qintaran fela te'khudhu minhu şey'a ete'khudhunehu buhtanen ve ithmen mubina. Eğer bir zevceyi bırakıp da yerine başka bir zevce almak isterseniz öbürüne yüklerle mehir vermiş olsanız bile içinden bir şey almayın. Kendisine hem bir iftira ve açık bir günah yükler hem alır mısınız onu? Nisa suresi ayet 20. Ayette nesh olunmuş, hükümsüz kalmıştır.
Fakat bu görüş çok zayıf ve kabule şayan değildir. İbn-i Cerir bu ayetin Sabit bin Kays hakkında nazil olduğunu söyler. İmam Malik rahmetullahi aleyh Muvatta eserinde hadiseyi şöyle nakleder. Habbe binti Sehil bin el-Ensari radıyallahu anh Sabit bin Kays'ın zevcesi bulunuyordu. Bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sabah namazına çıktığında Hane-i Saadet'in kapısında Habbe'yi rastladılar. Kapının önünde duran kimdir? Ben Habibe binti Sehil. Bir derdin mi var? Evet ya Resulallah. Ne ben ne de Sabit bin Kays birbirimizle anlaşamıyoruz dedi. Bir müddet sonra Sabit geldi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ona ya Sabit, bu Habibe binti Sehil'dir dedi ve onun anlattıklarını anlattı. Habibe müsaade isteyerek dedi ki ya Resulallah, Sabit'in bana mehir olarak verdiği her şey yanımdadır. Onu muhafaza ediyorum. Bunun üzerine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem geçimsizliğin had safhaya vardığını ve artık Habibe'nin boşanmaya kararlı olduğunu anladı. Sabit'e dönerek Sabit, Habibe'ye verdiklerini geri al ve ondan ayrıl buyurdu. O da öyle yaptı. Habibe de artık baba ocağında oturmaya başladı. İmam Ahmet bin Hanbel, Nesai ve Ebu Davud'da aynı rivayetleri pek az farklı almışlardır. İbn-i Cerir'in yaptığı rivayette ise Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Sabit'i çağırıp Habbe'nin bir kısım malını geri al ve ayrılınız. Bunu almam uygun olur mu? Evet olur. Sabit, ama ben ona mehir olarak iki bahçe vermiştim ki ikisi de şimdi onun elinde bulunuyor. İkisini de al ve ayrılın buyurmuştur. İbn-i Cerir yaptığı diğer bir rivayette kocasına küskün bir kadın Hazreti Ömer radıyallahu anh getirildi. Vakit geç olduğu için Ömer radıyallahu anh onu içi süprüntüyle dolu bir eve koydurdu. Bu bir nevi hapisti. Sonra onu çağırtarak nasıl buldun? Evlendiğim günden beri kocamdan hiçbir rahatlık görmedim. Ancak bu gece çok rahat geçirebildim. Bunun üzerine Hazreti Ömer onun kocasına celbedip küpesine karşılık bile olsa onu boşa ayrıl diye emretti. Konumuzla ilgili daha birçok rivayet vardır. Hepsini buraya almamıza kitabımız müsait değildir. Fazla bilgi için Kurtubi ve İbn Kesir tefsirlerine müracaat edilmesi tavsiye olunur. Diğer lüzumlu fıkıh cephesine gelince, muhalaa yollu karısından ayrılan kimse karısının rızası olmadan iddet içinde ona rücu edemez. Çünkü kadın fidye vermek suretiyle ayrılmayı temin etmiştir. Rızasız rücu onun hakkında tecavüz sayılır. Mezhep sahibi dört imam bunda müttefiklerdir. Fakat Ebu Sevr'e göre rücu edebilir. Başlangıçta da belirttiğimiz gibi boşama ve boşanma yeterli bir sebep olmadıkça dinimizce doğru görülmemiştir. Bu bakımdan Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem "Eyyuma imra'etin se'elet zevceha talâqa fî gayri mâ be'sin fe haramun aleyha raihatul cenneti." Herhangi bir kadın yeterli bir sebep olmaksızın kocasından boşanmayı isterse cennet kokusu ona haram olur buyurmuştur.
İmam Ahmed, Ebu Davud, Tirmizi, İbn Mace ve Hakim'in rivayet ettikleri bu hadis kadına bilhassa ana olma bahtiyarlığı için de yuvasına sadık ve bağlı kalmayı telkin ediyor. Yine aynı muhaddisten yaptıkları rivayette Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yeterli sebep yokken fidye verip kocasına ayıran kadınlar münafıkların ta kendilerini buyuruyor. Muhale yolla ayıran kadının iddeti hakkında görüş farkları vardır. A. Raci olan kavle göre bir hayız müddetidir. Ebu Davud ve Tirmizi tahriçlere göre Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Sabit bin Kays'ın karısı Habibe'ye bir hayız iddet beklemesini emretmişlerdir. B. Cumhur'a göre muhalanın iddeti talak iddeti gibidir. Çıkarılan hükümler: 1. Kocanın mehir olarak verdiği şeyi az bile olsa kadının rızası olmadan geri alması haramdır. 2. Mehirden başka olan malını hele hiç alamaz. 3. Anlaşmazlık kocadan ise karısından bir şey alamaz. Karıdan veya iki taraftan ise alabilir. 4. Hanefi ve Hanbeli mezheplerine göre kocanın kendi verdiği mehirden fazlasını alması helal olmaz. İmam Şafii, İmam Malik, Ebu Sevr'e göre caizdir. 5. Mezhep sahibi 4 imama göre muhaleye yollu karısına ayrılan kimse karısının rızası olmadan iddet içinde rücu edemez. Ebu Sevr mezhebine göre rücu edebilir. 6. Raci olan kavle göre muhaleanın iddeti bir hayızdır. Cumhur'a göre talak iddeti gibidir.